Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşları uçuruyordum, kaçak geldik. Geç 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 geç. Nerede kuş? Aa burada. Geldi. Dolapçının önünde. Gel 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 gel. Oo, Kosova mı lan bu? Kosova mı lan bu? Kosova. Arkadaşlar Kosova mı? Kelebekmiş bak. Bak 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 bak. Gel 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 gel. Atmacayı gördünüz mü? Atmacayı gördünüz mü arkadaşlar? Kuşa daldı bak, nereye gitti? Gel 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 gel. Kuşların hepsi geldi mi? Oo, tepede daha var arkadaşlar. Bak bir, iki, üç, dört. Gel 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 gel. Hayvan bayağı yorulmuş arkadaşlar. Bak bak bak. Gelmiş, alacak kuş alacak ya. Gel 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 gel. Güzel bir erkek arkadaşlar. Kaplan desem kaplan değil. Dolapçı Kosova falan zannettim kuşu. Çünkü dönüyordu, gördüm. Gel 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 gel. Daha yeni kuşların hepsini diktim. Havaya. Marka var mı? İşte marka falan da yok arkadaşlar. Maşallah güzel bir kostüm mostümü yerinde kuşun. Ama erkek işte. Gel gel. Ulan karga bile kuşlara iş oluyor ya. Bunlar hangileri ya? Yavru kalkmış bak korkudan. Yavru kalkmış arkadaşlar. Kuş daha yavru. Gel gel gel. Güzel bir kaplan arkadaşlar. Hakikaten rengi mengi harika. Gel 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 gel. Bu hangi karabaşlar? Gel gel gel. Gel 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 gel. Bu bizim mi? Allah Allah. Niye böyle saf saf hareketler yapıyor? Allah Allah, bizim değil mi lan bu? Bakayım. Bizim. Kaplan indi oraya arkadaşlar. Hiç şey yapmıyorum. Bak bak erkeklere bak ya. Dişi mi lan kuş acaba? Gel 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 gel. Aferin sana. Ulan dişi olursan var ya mükemmel olur biliyor musun? Mükemmel olur. Gel gel gel. Kuşta sanki bir şey var ama. Gel gel gel. Aha. Aha vurdu ya. Duvara zor tutundu. Aa bu da vuruyordu. Ulan ne oluyor oğlum? Kafayı sıyırmış hayvanlar. Gel gel gel. Gel bakayım. Gel gel.
Nereden çıktı? Nereden geldi? Hiç haberim yok arkadaşlar. Kuşları bir diktim bir baktım kuşların arasında rengi değişik bir şey. Ama kuş ya eser atlatmış bak. Ya eserli bak. Ya da stres yapmış. Ulan oğlum ya. Ya bu kadar da olmaz kardeşim ya, artık yeter be. Geliyorsunuz bari sağlam gelin oğlum ya. Gel gel gel. Bunun uçuş takımlarını kapatıyor bu ya. Bu değişik bizim. Aç hayvan ama bak. Gel oğlum o kafayla bir de bize şey mi yapıyorsun? Artistlik mi yapıyorsun Allah için? Gel. Gel. Kuş büyük ihtimal stres yapmış. Ya dışarıda kalmaktan. Bilmiyorum artık. Gel. Ops indi. Renge bakar mısın abi? <laughs> Nasıl bir renktir lan? Desen desen her renk var. Mavilik var, kırmızılık var, siyahlık var. üç dört renk bir arada arkadaşlar. Bir sakinleşsin, kendine gelsin. Oğlum. Renkli bir şey gördüler ya. <laughs> Değişik bir şey zannediyorlar herhalde arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel oğlum gel. Gel sen neymişsin ya? Gel, gel, gel. Bakayım yem yiyebiliyor mu bu hayvan? Yo, yem yiyor. Gayet de yiyor arkadaşlar. Bak nasıl yiyor. Bak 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 bak. Kuşumuz bizde. Evet. Kuşumuza bir bakacağız şimdi arkadaşlar. Bir saniye. Güzel bir kaplan arkadaşlar. Paçalarının üstünü yolmuşlar hayvanı ya. Değişik bir şey ya. Ama rengi mengi muazzam kuşun ha. Size o kadar söyleyeyim. Çok muazzam bir salıyorum. Gidiyorsan da git. Ne yapayım oğlum size ya? Vallahi billahi ya. Uçururum bunu ya. Böyle kalsın aralarında. Hı. Ne anladım bu işten? Çok güzel bir hevesim vardı. Yere indi, bütün hevesimi kaçırdım. Ulan oğlum kuşların hepsi tepedeydi. Ne güzel kendime kuş seyredecektim. Baksana şuna.
Kurban olduğum Allah'ım. Bizden gidenlerin hepsi makina, taramalı tüfek gibi kuşlar. Bir de bize gelenlere bak. Bir de bize gelenlere bak Allah için. Uçurayım mı lan bunu? Uç lan bakayım. Hu! Ha! Hı! Zikri. Hı! Aa, kuşa baksana. Böyle bir şey var mı? Al. Nereye, hiçbir yere gitmez lan bu hayvan. Vallahi billahi hiçbir yere gitmez bu hayvan. Şuna bak. Enteresan ya. Bu da böyle bir video olmuş oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Benim yapabileceğim bir şey yok. Kovaladım gitsin diye. Abi beni bu- burada bırak dedi. Besle beni burada dedi. Ben de bıraktım, görüyorsunuz. Ne yapayım ben bu hayvana ki? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Sana ne olmuş lan? He? Sana gene ne oldu? Vurmadın gene. Ama gene ayağı incindi herhalde ha. Ya gene o da vurdu mu, ne yaptı ya? Vallahi çözemedim. Arkadaşlar karar sizin. Bu kuşa ben ne yapayım? Bu kuşu birine hediye mi vereyim? Ne yapayım? Sizin vereceğiniz, atacağınız yorumlara göre biz de şekil şemal yaparız arkadaşlar. Şu an kanadı açık. Ama tabii ki kümese sokmayacağım. Şuraya karantinaya atarım. Kuşları açıp uçurduğum zaman onu da atarım, uçururum. Sizin söylediğiniz şekilde bir bakarız. Belki olmazsa Esenler'e yeğenime yollayayım. O kendine uçursun, indir bindir yaptırsın. Kaplan rengi de güzel ha. Vallahi. Gayet de güzel bir kaplan. Ama ufaktan bir stres yapmış yani ha. O kuşta bir şey yok arkadaşlar. O ne lan? Ha, çaparlarmış. Ufak bir stres yapmış. O stresini atarsa ben size bir şey söyleyeyim mi? Renk, desen olarak harika bir kaçak. Bak <laughs> gerçekten söylüyorum arkadaşlar. Muazzam bir rengi var. Ama dediğim gibi ufaktan böyle bir çok ufak bir stresi olduğu için midemi bulandırdı. Biliyorsunuz ben sevmiyorum arkadaşlar. Hasta, husta, orası sakat, burası sukat kuşlarla artık gerçekten Uğraşacak artık takatım kalmadı ya. Buraya her gelen kuşu, hasta kuşu iyileştiriyorum, düzeltiyorum. Bir iki uçuyor. Ondan sonra basıp gidiyor arkadaş. Yani verdiğim emeğe yazık, günah ya. Ben hayvanı düzeltiyorum. Millete sapasağlam gidiyor. O yüzden hani şey yapmıyorum. Eskisi gibi hevesim kalmadı. On geldiğinde hasta ilgileneyim, şununla ilgileneyim. E ama yeter da bize de sağlıklı kuşlar gelsin, böyle zıpma gibi, böyle oynayan, gerçekten hevesimizi, iştahımızı kabartacak kuşlar. Çok uzun zaman oldu ya. Ya Mardinler geliyor, baskalar geliyor ama onlar da işimize yaramıyor. Dönektir falan. Kelebek gelmiyor arkadaşlar. Özellikle bizim beslediğimiz türlerden yani elimize düşmüyor. Ama bizden gidiyor. Gidenleri de gömüyorlar. Hepsini makazlıyorlar. Yani mevzu bahis böyle. Biz de geleni paylaşıyoruz. Kimse yanlış anlamasın yani ha. Kimse babamın oğlu değil. Benim giden kuşlarımı kimse aramıyorsa ben kimsenin kuşunu aramak zorunda da değilim ha. Böyle bir şey var. Bazen bakıyorum böyle saçma sapan bazı yorumlar yapanlar var. O yorumları da yapanlar emin ol, yani ben biliyorum. Bizim böyle kuşlarımıza iş olup pırıltı yapanlar var ya, yüzde doksanı da onlar yani, yorum yapanlar, yaptıranlar. Onu da biliyorum. Sefiller bilmiyorlar sanki ben hani çocuğum ya, ben de anlamıyorum kimin yorum yaptırdığını, şey yaptığını. Neyse arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.